Evet dostlar, herkese merhaba. Gundogdu Üretimhanesi'nden uzun bir aradan sonra güncelleme geçmek için yeni bir video çekiyoruz. Babamla birlikte kafeste bazı değişiklikler yaptık. Özellikle babam yaptı tabii. Ben okulda olduğum için. Profilleri atıp kafesleri sabitledik. Yere fayans döşedi babam. Ve şu tarafı da şöyle güzel dokuzlu bir kafes set haline getirdi. Burada yavrularımız için ufak bir salmamız var. Bu salmayı ufak bir tamir edeceğiz, temizleyeceğiz. Şu anlık onu kullanmıyoruz. Evet, şimdi bir bir yuvalıkları açacağız. Bir numaradayız. Bir numaradaki kuşumuz ilk kuluçkasını yapıyordu. Yumurtladı da. Yumurtladı. Yumurtayı da doldurdular ama bakamadığı için bir tane yavruyu kaybettik. İki tanesini başka çiftlerin altına sürdük. Onların kuluçka öğrenmesini bekleyeceğiz. Burada bu çiftimizin 4 tane yumurtası var. Ama dolu mu boş mu açıkçası bilmiyoruz. Daha çok yeniler. Bir tanesi dolu gibi ama o yumurtada ezik vardı. O yüzden o tahminen olmayacaktır. Şöyle dişi gelmeden yumurtaları gösterelim. Çünkü dişimiz biraz sinirli. Bunun da yavruları var. Yeni çıktı değil mi baba?
Evet.
Yeni çıktı burada da yavru. Dişimiz biraz heyecanlı bir tip. Bakın orada oynaşıyor. 2, 4, 5 tane de yumurtası var. Hala. Galiba 2-3 tanesi daha doluydu baba diye hatırlıyorum. Biri de çıkmak üzeredir. Burada bu çiftimiz dişili erkekli yatıyor arkadaşlar sürekli kafese. Baba şunu şöyle tutabilir miyiz? Bu dişimizin altına sürdük arkadaşlar gördüğünüz gibi yavrulardan bir tanesini. Bir tanesi de kendi çıkartmıştı. İki tanesine gayet güzel kızım bakıyor. Kursaklar dolu gördüğünüz gibi maşallah. Tamam. 7 numarada boylama yaptık arkadaşlar 3 takım arasında. 3 takımdan biri bu. Şimdi hazırsanız şuraya bakalım, burada güzelce ne yavrularımızın olması lazım. Baba çıkarayım mı follu?
Atlıyorlar.
Evet, atlıyorlar. Şöyle gösterelim. Şurada çok güzel bir grimiz olacak inşallah. Çok güzel bir grimiz olacak burada. 8 numarada erkeğimizin ilk eşlemesi, iç kuluçkası. Eş tuttular. Tospik Junior. Eş tuttular. Açıkçası ben bunların olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben bugün en az 4-5 kez Tospik'in dişiyle çiftleşme isteğini gördüm. Şöyle çekeceğim. Çiftleşme isteğini gördüm. Boylama yaptığımız diğer çiftimizin anne ve babası burada. Şöyle anneyi gösterelim. Çok güzel bir anne. Şurada da babamız var.
Bunlar yeni bir kuluçkaya hazırlanıyorlar. Ara vermedik arkadaşlar bunlara. Evet, burada 11 numarada yavrularımız var. Hatta yavrularımızdan biri gördüğünüz gibi daldarıyı şu an babasıyla birlikte yiyor. İkisi yuvadan atlamış.
Güzel.
O yediğine göre onu ayıralım baba bence.
Evet.
Saadeti baba oğullarıyla keyif yapıyor tahminen.
Dişi.
Şimdi yuvamızı açalım. Evet, yuvamızda 3 tane yavrumuz var. Bir tanesi annemiz de bu bu arada. Tamam kızım, tamam.
Mavi çok güzel geliyor.
Şu çok güzel bir mavi olacak galiba. Hemen. Evet, gördüğünüz gibi. Bu da bugün yarın tahminen. Evet. Pamuktayız. Arkadaşlar pamukla ikinci kuluçkamız. Ama size şöyle anlatabilirim ki yani pamuk bir kere şaşırtmıyor. Maalesef hep aynı renk yavru veriyor pamuk. Hepsi beyaz bugüne kadar ve hepsinin göğsü kendisi gibi gri oluyor. Böyle Milan kızım aman. Gördüğünüz gibi annemiz de bu. Bakın burada da yine iki tane yavru var. Göğüsleri aynı babaları gibi olacak. Şöyle göstereyim. Bak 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 bak, sen benim elimi mi ısırıyorsun? Yaramaz. Tamam tamam, kızma. Koydum. Heh. Şöyle. 14 numaradayız. Bizim baş belalarımız maalesef ki.
Evet maalesef.
Yani Şubat'a geliyoruz baba. Bu çift eş tuttu.
Hala.
Erkek çok baskın ama dişi bir türlü doğurmuyor. Yani
Doğuruyor ama kırmıyor.
bir iki evet doğuruyor, kırıyor, strese giriyor.
Bir
Dişimiz çok nazlı. Bunları bakın erkek gördüğünüz gibi. Bunları yani bir 10 gün daha veriyoruz. Ondan sonra babam tahminen kendilerini ayıracak. Evet, kötü bir haber verelim. Zeus'umuzun eşi öldü. Kralın eşi öldü maalesef ki. Dişimizde 3 kuluçkada 3'ünde de yumurta sıkışma problemi almıştık arkadaşlar. Yumurta bir daha sıkışmıştı. Babam kendi eliyle steril bir şekilde yumurtayı çıkardı ama dişi tahminen ikinci yumurtada çıkaramadı. Babam da şehir dışında olduğu için kontrol edemedi. Hayatını kaybetti arkadaşlar. Şöyle çok güzel pastel bir mavi aldık ona. Hikmet abiden, Hikmet Aydın bu arada İzmir'deki üreticiler bilir.
Hikmet'ten
Hikmet abiden, Hikmet Aydın abimizden selam olsun.
ona da selam olsun.
Güzel bir kuş aldık. Şu ana kadar inadı var. Zeus onu sürekli yuvaya çağırıyor. Zeus yuvada yatıyor. Dişiyi öğretmeye çalışıyor tahminen. Ya Zeus'tan kaçış yok, onu söyleyelim arkadaşlar. Muhabbet kuşunda erkek baskın olursa her türlü çiftleşme olur.
Yerli dişi.
Yerli bir çiftimiz var. Sene olabildiğince kanımız oluşsun diye yavru almaya çalışıyoruz. Bu erkeğimiz şu ana kadar hiçbir dişiyle eş tutmamıştı. Bu ikisi eş tuttu. Hatta dişimiz yuvayı falan bayağı hazırlayıp dağıtmıştı. Bayağı talaş vardı. Bu kadar bırakmış. Hazırlamış. Dağıtmış. Devam ediyoruz. 19 numaradayız.
Bu erkeğimiz tüye girmişti bu aylarda garip bir şekilde. Tüyden çıkar çıkmaz eşinin yanına attık ve hemen eşleştiler. Çiftleşme de gerçekleşti. Dişimiz de kuluçkada. Şöyle bir bakalım. İki tane yumurtamız var arkadaşlar dişimizin. Dişiyi de gösterelim. İki tane yumurtamız var. İkisi de dolu. Bu dişiden daha önce zaten bir önce kuluçkasından 4 adet yavru almıştık. Dişimiz görüyorsunuz. Bir tat düşmüş yatmaktan. Ama kuşların kuluçka döneminde böyle şeyler oluyor. Kartal babamın toprağı, yani kardeşime, küçük kardeşime aldığı kuştu. Onu da büyütüyoruz. 2 ay sonra tahminen eşi hazır olacak. Ona da senenin son kuluçkalarından birini yaptırmayı düşünüyoruz. Bir erkek numaradayız. Burada Burak abimden aldığım kuşlar var.
Bakıcı.
Bakıcı çiftimiz burası arkadaşlar. Şöyle göstereyim erkeğimizi. Değişik rainbow'a benzer bir yapısı var erkeğin. Dişimiz kuluçkada. Onu da gösterelim. Gördüğünüz gibi 2 adet yumurtası var ki bunlardan bir tanesi sürüme. Bir tanesi de kendinin de. Bu dişimizde daha yumurta var. Yumurtlayacaktır. Şöyle şuradan göstermek istiyorum dişiyi de erkeği de. Evet, 25 ve 26 numara Hikmet Aydın. Hikmet abimden alınan iki çift. Bakın maşallahları var gerçekten. Özellikle erkeğin ilk kuluçkası olacak bu çiftin ama bunları da ne yaptık ne ettik bir şekilde çiftleşmiyorlar. Yerlerini değiştirdik en son. Gene bir hareketlilik vardı. Dişide yuva hazırlığı vardı. Ama şu anlık herhangi bir iş göremedik. 26 numaramızda harika pastel bir erkeğimiz var. 2 gündür yuvada yatıyor ama daha doğum gerçekleşmedi. Çok yakın olduğunu tahmin ediyorum. Geldikleri andan itibaren kafeste hiç strese girmeden, yabancılık çekmeden alıştılar. Ve hemen dişi de yuva hazırlığı vardı. Baba yardım eder misin? Heh. Yuva hazırlığı vardı. Bakın dişi yatıyor böyle. Ve kendisinde tahminen yakın bir zamanda bir kızgınlık yumurtasından sonra döllenmiş olarak yumurtalar devam edecektir. Hikmet abimden aldığımız bir diğer çiftimiz. Şöyle gösterelim. Tospik ölmüştü biliyorsunuz. Tospik Junior Mickey'nin, yani gri kızın oğlu. Onun yavrusu. Burada da güzel bir erkeğimiz var. Bu erkeğimiz geçen kuluçka 5 tane yavru büyütmüştü. Onun da dişisi öldü. Biz de dul kalmasınlar diye böyle bir hareket yaptık. Eş tuttular. Mickey de çok güzel bir yuva hazırlığı var. Ama daha yumurta ve yavru gelmedi. Çiftleşmeyi de görmedik kendi gözümüzle. Ama çok yakındır. Çünkü erkeğin ayak attığını ben bugün kafesi temizlerken 2-3 kez gördüm. Burada da gene çok güzel jumbo bir takımımız var. Ama şöyle bir şey söyleyelim. Bu erkekte maalesef ki bir türlü o patlama gerçekleşmedi. Yani bu erkeği herhalde bu sezon 3. dişiyle deneyişimiz. Ama hiçbiriyle tutmuyor.
Dişi bu erkeğe çok baskın geldi. Dişi çiftleşmek istiyor. Dişi kızgınlık yumurtası attı. Yuva da tamam. Erkeği sürekli kovalıyor. Erkek dişiden kaçıyor. Yani acaba bunları bir hafta ayrı tutup erkeğe bir kızgınlık kürü yaptıktan sonra mı tüye de sokmayacak biçimde. Şimdi bebişlere geldik. Şimdi bebişlere geldik. Atlamış bebişlere geldik. Şurada iki adet atlamış bir bebişimiz var. Şöyle göstereceğim. Soldakinin rengi çok güzel arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Bilezikler gelmiş olsaydı gri
Bileziklerimiz gelmedi. Bilezikler gelmiş olsa şurada bakın. Şu griye. Maşallah. Hop hop dur, çekiyorsun, ne yapıyorsun? Şu griye bir bakın. Maşallahı var gri'nin. Evet baba, gösterelim. Hop hop. Tamam. Evet. Gördüğünüz gibi. Gerçekten bu harika bir yavru oldu. Evet.
Çakralara bakar mısın?
Evet, görüyorsunuz. Şakakları çok güzel bir mavi. Göğsü kendisi kocaman. Kanatlarda garip bir mutasyon. Bu yavrumuz da harika geldi.
Mavilik var.
Evet. Bunu da ayırmayı düşünüyoruz kendimize.
Evet.
İki griyi ayırmayı düşünüyoruz. Kalan yavrularımızı göndermeyi düşünüyoruz. Tabii daha yuvalıkta olan bir sürü yavrular vardı. Şimdi videodan önce buraya dalları koymuştuk ve o yeşili biz alalım artık bence. Çünkü o yem kırıyor. Bir de farklı bir taktik daha gösterelim. Sizin de anlamanız için yardımcı olma konusunda. Şimdi yavrunun kanat altı tüylerine bakın arkadaşlar. Çok bir şey kalmamış. Yani bu yavru belki yem kırmasa da dalları yiyor. O yüzden bunu ayıracağız. Şimdi şunu sorabilirsiniz. Kanat altı tüyünden nasıl anlaşılabilir? Muhabbet kuşunda en son çıkan ve en son gelişen tüyler kanat altındaki o koltuk altı dediğimiz bölümdeki kıllardır. Eğer onlar da çıktıysa arkadaşlar kuşunuz yem kırıp su içiyordur. Buradaki yavrumuz daha o kadar değildi baktığımız kadarıyla. O yüzden bu daha kalacak. Onu da attık buraya, bakın köşeye sindi. Şimdi bir hemen alışma süreci geçirecek. Tabii hemen arkadaşlarıyla. Şuradaki yeşil yavrumuz da çok güzel. Kameradan taraftaki. O da çok iri bir yavru oldu. Ama şu arkadaki iki gri yavrumuzu da açıkçası ayırmayı düşünüyoruz. Bir maşallahınızı alırız. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Önerilerinizi bekliyoruz.
Herkese hayırlı üretimler.
Hayırlı üretimler.
Tüyleriniz, yavruların tüyleri kadar yavruları olsun inşallah.
Aynen. Tüyleri kadar ömürleri olsun, yavruları olsun. Önerilerinizi ve eleştirilerinizi bekliyoruz.
Her zaman.
Şimdilik Gundogdu Üretimhane'de son durum budur. Kendinize iyi bakın dostlar. Hayırlı üretimler.